Yetimin önce anılıp da daha sonra imanın anıldığı, üstelik de sonralık edatı kullanılarak bağlaç sonra anlamına, daha sonra anlamında bağlaç kullanılarak anıldığı ayetler de var. Tıpkı Beled suresinde olduğu gibi. Beled suresinde yetim anılır. Elem nec'al lehu ayneyn. Biz insana iki göz takdir etmedik mi? Ve lisanen ve şefeteyn. Bir dil, bir çift dudak takdir etmedik mi? Ve hedeynâhun necdeyn. Ve onu iki yolun ağzına bıraktık insanı. Biri doğru yol, biri de yanlış yol. Seç dedik. Yani gözü, kulağı, aklı, iradeyi takdir ettik. Hadi kendin seç dedik. Felaktehamel akabe. O insan yokuşu, zor yokuşu aşmak için gerekli olan emeği sarf etmedi. Çaba harcamadı. Elinden geleni ortaya koymadı. Felaktehamel akabe ve ma edrake mel akabe. Sen o zor yokuşun ne olduğunu bilir misin ya da nereden bileceksin? Fekku rakabe. Bir boynu özgürlüğe kavuşturmaktır. Bir insanı özgürlüğe kavuşturmaktır. Ev et'amun fi yevmin zî mesgabe. Ya da açlık.